Merhaba arkadaşlar. Şimdi ise kümelerde işlemler ve kartezyen çarpımını görelim. Ee, burada kümeler konusunu bir önceki videomuzda anlatmıştık fakat kartezyen çarpımını bahsetmemiştik. Bir kartezyen çarpımını kısaca görelim. Kartezyen çarpımı arkadaşlar şöyle, onun tanımını yapabilmek için sıralı ikiliden bahsedelim. X, Y biçimindeki ifadelere bir sıralı ikili diyoruz. X birinci bileşen, Y ise nedir arkadaşlar? İkinci bileşendir. Sıralı ikililerin eşitliği durumunda birinci bileşen birinci bileşene, ikinci bileşen ikinci bileşenine e, olacak şekilde eşitlenir. E, kartezyen çarpımı ise A ve B boştan farklı iki küme olmak üzere. E, her x elemanıdır A ve bu ters A arkadaşlar her demek. Her y elemanıdır B olacak şekilde x virgül y ikililerinin oluşturduğu kümeye A kartezyen B denir ve A çarpı B şeklinde gösterilir. Bildiğiniz çarpma işlemi gibi düşünebilirsiniz. A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşit değildir. Zaten aşağıda da göreceksiniz arkadaşlar. Grafikleri dahi aynı değil. Çünkü kartezyen koordinat sisteminde bir, iki, üç ve dört, beş verdiğinde A kartezyen bir, dört, bir, beş, iki, dört, iki, beş, üç, dört, üç, beş olurken B kartezyen A dört, bir, dört, iki, dört, üç, beş, bir, beş, iki, beş, üç olmakta. Yani yerleri farklı olmakta. O yüzden A kartezyen B, B kartezyen A'ya eşit değildir. Fakat gördüğünüz gibi eleman sayılarını çarptığımızda, üçten ikiyi çarptığımızda ikisinin de eleman sayısı eşittir. Kartezyen koordinat sisteminde ise e, X, Y kartezyen koordinat sisteminde birinci bileşen X ekseni, ikinci bileşen ise Y eksenidir. Biz burada A kartezyen B yani birinci bileşen A seçtiğimiz için A'nın değerlerini birinci bileşen yani X'e yazdık. B'nin değerlerini de Y eksenine yazdık. Burada ise tam tersi B kartezyen A, X'e B'nin elemanlarını, Y'ye de A'nın elemanlarını yazdık arkadaşlar. Şimdi bu bağlamda bir de sorular üzerinde bunları görelim. Birinci sorumuz şöyle, kümelerle alakalı bir soru. Hatırlatalım arkadaşlar. Bizim ifademiz neydi? A kümesi artı A'nın tümleyeni ne eşitiydi? Evrensel eşitiydi. Bunu bir önceki dersimizde özellik diye yazmıştık. Biz de bunları taraf tarafa topladığımız zaman arkadaşlar iki tane parantez içinde S A artı A'nın tümleyeni artı B artı B'nin tümleyeni.
A ile A'nın tümleyeni nedir? Bir evrensel. B ile B'nin tümleyeni nedir? Yine bir evrensel. E, burada iki evrensel artı evrensel neye eşit oldu? Taraf tarafa topladığımızda on beşe. Yani üç evrensel on beş ise bir evrensel kaçtır arkadaşlar? beştir. Evrensel kümesinin eleman sayısı nedir? Ceyhan. İkinci soruya geçelim. De Morgan özelliğinden arkadaşlar, De Morgan özelliğinden şunu şöyle yazabiliriz. A kesişim miydi ya? A birleşim B'nin tümleyeni eşittir üçe. A kesişim B'nin tümleyeni üç, evrenselde on üçmüş. Şimdi dikkat edin, A da B de evrenselin alt kümesi. Bu bizim evrensel kümemiz olsun. Evrensel kümemiz. İçine bir A kümesi, bir de B kümesi yazayım. Şu A, bu da B kümesi. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'nin tümleyeni, yani şurayı kastediyor. Burada kaç eleman var? üç. B'nin tümleyeni B'de olmayacak, B'de olmayacak, A ile ortak olacak. Bu da nedir? A fark B demektir aslında. Bu ne demektir arkadaşlar? A'da olacak, B'de olmayacak. A fark B'nin gösterimidir. O da neymiş? üç elemanmış. Evrenselde on üç eleman var. Arkadaşlar o zaman biz B'nin tüm elemanını bulabiliriz. Çünkü üç, üç, altıdır. Ee, o zaman buraya kaç kalır arkadaşlar? yedi eleman kalır ki şöyle gösterelim. yedi eleman kalır. Ee, bu da B kümesidir. Cevabımız Adana. Üçüncü soruya geçelim. Bu soruları nasıl çözeceğiz? Arkadaşlar yine aynı Venn diyagramımızı çizelim. Şurası A, şurası B olsun. A kümesi, B kümesi ve bir de bunun evrenseli var. Şimdi her bölgeyi bir isimle temsil edelim. Bir isim verelim her bölgeye. Şöyle mavi kalemimizi alalım. Şurası X bölgesi olsun, burası Y olsun, burası Z olsun, burada K olsun. Şimdi bu ne demek? A fark B'nin dışında. A fark B neresi? Şurası. A fark B, A dolu, B'de olmayan. Onun dışındakiler nedir? X, Z, K'dır. X, Z ve K'dır. A kümesi nedir? Y ile Z'dir. Y ile Z'dir. Bu ikisini birleştirdiğimiz zaman ne olur? X, Y, Z, K olur. X, Y, Z, K'da olacak A'nın tümleyeninin kümesi nedir? X'de K'dır. X'de K'dır. X K olmayacak. X K olmayacaksa arkadaşlar X K'nın üzerini çizelim. X ile K'nın üzerini çizdiğimizde bu ifade neye eşit oldu? Y Z'ye. Y Z nereye temsil etmekte? A kümesi. Bu nedir? A kümesidir. Cevabımız ne olacak? Denizli. Dördüncü soru.
Olduğuna göre A birleşim B kümesinin on bir. A birleşim B az önce de demiştik arkadaşlar bir sonraki videomuzda. A birleşim B şöyleydi. En geniş alacaksınız. Yani eksi bir bölü iki küçük eşittir x küçük eşittir küçük evet küçük eşittir on alacaksınız. Eksi bir bölü iki eksi sıfır virgül beştir. Eksi sıfır virgül beşten büyük sıfır olur, bir olur, iki olur, nokta nokta ona kadar on bir tane doğru. A kesişim B dediğinde dar olan alacaksınız. Yani ikisinde de var olan eleman. Eksi bir bölü iki, bir, bir alacaksınız arkadaşlar. Dahildir x. Dahildir dokuz bölü ikiyi alacaksınız. dokuz bölü iki dört buçuktur arkadaşlar. birden başlayacağız. bir, iki, üç ve dört. dört buçuk dahildir. Çünkü tam sayılar sormuş. dört elemandır. beş eleman dediği için bu olmaz. A fark B demiş arkadaşlar. A'da olacak, B'de olmayacak. A'nın elemanları nedir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve ondur. B'nin elemanları ise eksi bir bölü ikiden yani eksi sıfır virgül beşten büyük sıfır, bir, iki, üç, dörttür. Ee, A fark B kümesi A'da olacak, B'de olmayacak. A'da olup B'de olmayan e, sıfır var. Pardon. A'da olacak, B olmayacak. Şöyle mavi kalemimizi alayım. bir, iki, üç, dört B'de de var. bir, iki, üç, dört B'de de var. altı, yedi, sekiz, dokuz fakat B, e, A'da yok. A'da olacak, B'de yok. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bu da doğru. bir, üç olacak cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Beşinci soru. Kümesi veriliyor. Buna göre aşağıdaki sıralı ikililerden hangisi B kartezyen A e, kartezyen çarpımı olamaz? Arkadaşlar B kartezyen A'nın elemanları ilk bileşeni iki, üç, dört olmalı. İlk bileşeni iki, üç, dört olanlar var. Bunlar. Fakat bu A'nın bu kimin elemanıdır arkadaşlar? A kartezyen B'nin elemanıdır. B kartezyen A'nın elemanı değildir. Altıncı soru. Arkadaşlar kartezyende şöyle de yapabiliriz. A kartezyen parantezinde B kesişim C diyebiliriz. B kesişim C'nin elemanları nelerdir? B ile C'nin elemanları e, ortak elemanlar. B ile C'de ortak üçler var, dörtler var. E, iki taneymiş. üç ile dört. A'nın elemanları zaten belli. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Eleman sayısını sormuş. Burada dört eleman, burada da iki eleman. Eleman sayılarının çarpımı sekiz. Yedinci soruya geçelim. A ve B iki küme. B fark A boştan farklıymış arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Burası A kümesi, burası da B kümesi olsun. B fark A boştan farklı. Burada kesin eleman olacak. En az dedi, bu en çok demiş arkadaşlar. Bunu yanlış söylemiş. En az olmalı. Çünkü en çok dediğini birazdan söyleyeceğim. E, buranın en fazla olması için buraya da on beş, buraya da bir dersek bakalım e, sağlıyor mu? A fark B, A'da olup B'de olmayan bir. A'nın elemanı sayısı ise o zaman on altı olur. Çarpımı on altı yapar. O zaman biz buraya on dört diyelim. Şurası da o zaman on beş olur. on beş olur. A fark B birdir. Ee, A'nın eleman sayısı da on beştir. Çarptığımızda on beş sağlıyor. Böylelikle buranın toplamı en fazla en az on beş olur. En çok demez, dememesi lazım. Çünkü ben burayı o zaman artırırdım. Ee, B fark A'yı. B fark A çünkü boştan farklı demiş. E, beşten, boştan farklı olduğu için iki desem on altı olur. üç desem on yedi olur. O yüzden bize burada ne demesi lazım arkadaşlar? En az demesi lazım. Cevabımız C olur o zaman. sekizinci soru. A kartezyen B kümesinin çarpımı grafiği verilmiştir. Buna göre arkadaşlar A'nın elemanlarını yazabiliriz. A'nın elemanları x ekseni üzerindekilerdir. O da noktalara dikkat edeceksin. bir, iki, üç, dördün hepsi değil. Şuradaki noktalar A kartezyen B'deki elemanlar iki, üçtür. B kartez B'nin elemanları ise yine şurada denk gelenler üç, dört, beştir. üç, dört, beştir. Ee, A fark B A'da olup B'de olmayacak. Sadece A'da olacak ama B'de olmayacak. O da nedir? ikidir. Doğru. İkisinin ortak elemanları üçtür. Doğru. Birleşimi iki, üç, dört, beştir. Doğru. Cevabımız ne olacak? Edirne. Dokuzuncu sorumuz. Ee, A kartezyen küme çarpım kümesinin elemanlarını açıkta bırakmayan en küçük dikdörtgen çevresi. Arkadaşlar A kartezyen B'yi yazacak olursak kartezyen çarpımını e, A'nın elemanlarını x ekseninde yazacağız. O da nedir? Eksi üçtür. Tam sayılar demiş, o yüzden eksi iki ve eksi birdir. sıfırdır. birdir ve ikidir. E, B'nin elemanları ise eksi bir, eksi bir, sıfır, bir ve ikidir. Şöyle uzatalım. Şuraya da iki diyelim. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz A kartezyen B'nin elemanları şöyle. Şurada olur. Şurada olur. Şunu getirirsek. Şunları çizecek olursan şurası, şurası. Şunu çizecek olursak şuralar, şuralar. Ee, sıfır olduğu için eksi üçe sıfır şuralarda olur arkadaşlar. Aşağıya ineceğiz. Şöyle. Şurası, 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 şura, Şöyle çizebiliriz. Yeni gördüğümüz için hepsini göstermek istiyorum. O yüzden aslında bunları yapmasak da olur. Sadece sınırları koysak da olur. Bize ne dedim? Çarpım kümesinin çarpımını açıkta bırakmayan en küçük dikdörtgen çevresi. Dikdörtgenimiz dikkat edin ortaya çıkmış oldu. Şöyle bir dikdörtgensel bölgemiz oluştu. Şöyle çizeyim. Bunun neyini sormuş? Çevresini. Burası kaç birim? üç, iki daha beş birim bura. Şurası kaçtır? iki, bir, üç birim. beş, üç, sekiz. sekiz de bu tarafta var arkadaşlar. Cevabımız ne olacak? on altı. onuncu soruya geçelim. B kartezyen A'yı verilmiş. B'nin elemanları arkadaşlar. B'nin elemanları bir, iki, üç. A'nın elemanları ise iki, üç, dört. iki, üç ve dörttür. C de verilmiş zaten sıfır ile beş. A ile C'nin sıfır ile beşi de yazalım hatta. C'nin elemanları da bir, iki, üç ve dörttür. A kesişim C'nin elemanı. A'dan C'nin kesişimleri neresidir arkadaşlar? iki, üç ve dört. iki, üç, dört. Yani üç eleman. B'nin elemanları kaç tane? Yine üç eleman. üçten üçün çarpımında ne yapacaktır? dokuz. on birinci sorumuz arkadaşlar. X gerçel sayıymış. E biz e, herhangi bir, bu da gerçel sayıymış. A kesişim B kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Değer vererek çözebiliriz arkadaşlar biz burada e, bu ikisini. İkisinin ortak elemanı kim alacaksınız? Yine x alacaksınız. İkisinde de var olan. iki x eksi üç, x artı üç. Şimdi buraya beş desem ondan beş çıktı beş. beş desem burası sekiz. Bu daha büyüktür. Biz dar olan almamız lazım. iki x eksi beşi alacağız arkadaşlar. iki x eksi beşi alacağız. Şimdi bu bağlamda deneyelim bakalım. üç dediğimizde buraya üç yazdığımızda altıdan beş çıktı bir olur. O olmaz. Hangisidir? beş dediğimizde x'e beş dediğimizde beş kere iki on, ondan beş çıktı beş, beş virgül beş. Cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Zaten kendini gösterdi. X'e beş verdiğimizde y ekseninde ne oluyor? beş oluyor. Evet. on ikinci soruya geçelim arkadaşlar. Kümesi veriliyor. A kartezyen B kümesinin elemanlarını dışarıda bırakmayan en küçük çemberin çapı iki kök on üç olduğuna göre A tam sayısı kaçtır? Bu A arkadaşlar şöyle yapacak olursa x değeri üç ile eksi üç arasındadır. Yani şöyle kartezyen çarpımımızı koysak eksi üç ile üç arasındadır. Diğerlerini yazmaya gerek yok arkadaşlar. E, çünkü sınırlar bizde yeter. Diğeri de A ile eksi A arasında. A ile eksi A arasındadır. Ne demiş? Ee, burada bir, bir dikkat edin, burada bir dikdörtgensel bölge oluşur. Şöyle. Az önce de göstermiştik.
Şöyle bir dikdörtgensel bölge çıkacaktır. Diyor ki A ve B kümesinin elemanlarını dışarıda bırakmayan en küçük çemberin çapı. Burada bu elemanları dışarıda bırakmayan en küçük çember de şöyledir arkadaşlar. Bu çemberin çapı, çap iki uzaklığı en fazla olan doğru. Şöyle birleştirelim. Burası neymiş? iki kök on üçmüş. Peki burası kaç birim arkadaşlar? Şurası da dik olur. Şurası altı birim. Şurası da A aşağıda A aşağıda iki A olur. Pisagor'dan e, elli iki eşittir otuz altı artı dört A kare. E, altı, e, dörtten üç çıktığında on altı eşittir dört A kareden. A kare eşittir dörtten. A ne olur? iki ya da eksi ikidir. Yani A'yı iki bulmuş oluruz. Şurası iki. A tam sayısı kaçtır? A kaçtır? ikidir. Evet arkadaşlar, bu testimizin de sonuna geldik. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.